Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Yazık olmuş harbiden, seviyordum ben seni. Nedensiz bir şekilde bırakıp gittin beni. Ağlıyorum bak şimdi gittiğin günden beri. Köşe başlarında ben içiyorken bira, senin kollarında şimdi başka manita. Soruyorum sevdiğim, mutlu musun onunla? Mutlu olursun inşallah orospu çocuğuyla. Hani sen bana hep serserim diyordun ya. O serseri şimdi her gün başka dünyada. Aklımda bir soru var, dönecek mi acaba? Dönmese de fark etmez, kardeşlerim yanımda. Mutlu günler görecektik sevdiğim seninle. Güneşin doğuşunu seyredecektik birlikte. En büyük hayalim bu değil miydi söyle? Ama bunların hepsi kaldı bak hayallerde. Ayrı dünyaların insanlarıyız şimdi. Ben gururlu serseri, sense kahpe birisi. Bu dünyanın adaleti nerede söyleyin şimdi? Sevdiğimiz insanları alıyor hep birisi. Söylüyorum şimdi son sözlerimi sana. Yaptıkların yanına kar kalacak mı sanma? Elbet hesap sorarım sana öteki dünyada. Hakkını helal et diye sakın yalvarma. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.